Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar tekrardan. Bugün parkur yapıyorum. Bu kadarcık yaptım siz. Bir de bugün arkadaşımla yaptığım dünyayı göstereceğim. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle olacak. Birazcık daha yükseldi. Demir blokla yükseltmişim. Bu kadar yeterli olur herhalde. Şimdi şöyle atlayalım. Biraz zor arkadaşlar. Ama bak bir tanesini yapmışım. İşte bunların hepsini yaptıktan sonra şey yapacağız. Böyle oldu ya. Şöyle atlayacağız. Lan. Böyle mi olması lazımdı? Yapamadım sanki o. O zaman şöyle bir parkur yapalım. Bir saniye. Ha, atlanıyor.
Şöyle. Ay arkadaşlar, ben sessiz kalmışım, kusura bakmayın. Ya hiç kimse abone olmuyor. Videolarımızı sevmiyor. Daha bir 8 abone filanız. TikTok'ta da 8 takipçi filanız. Öyle. Heh. Yam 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 yam. Ha. Biraz parkurda kötüyüm de arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle gel. Heh, çok zor. Den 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 den. Bam bili bam bam bili bam bam. Arkadaşlar, ben bir salaklık yaptım. Bu daha fruit meyvem dahaydı. Gittim onun üstüne ghost yedim. Ghost'un üstüne roket yedim. Roketin üstüne de blade yedim. Ne kadar deliyim. Neden demir yapıyoruz derseniz envanterimde blokta kalmış. Şimdi alamayacağım. Tak şöyle. Bunu yaptıktan sonra da şeye geçeriz. Arkadaşımla yaptığım dünyaya. Tamam, bir deneyelim bakalım. Şuradan başlıyoruz. Şöyle atlasak. Şuradan devam.
Şurada takılabilirim. Aslında şu bloklara lan bu blokları full kendimiz koyalım. Sandıktan çıksın. Ho, yapıyorum. Yay. Şimdi bunu hayatta modunda deneyelim. Ha, ha. Bozuldu. Ha, düzeldi. Hı? Hadi yapıyorum. Ama bir şey unutmuşum. Şuradaki blokları unutmuşum. Yani slime bloğunu. Şöyle. Şöyle. Çok güzel. Ha, buldum. Aslında şuradan atlayıp slime bloğunu koyup altıma su kovası koyacaktım. Bence çok iyi oldu. Ama bence birazcık daha güzel yapalım.
Ve koyalım. İnşallah arkadaşlarım gelmez. Zaten yalnız. Yalnız. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Ha, yine parkur yapalım. Zaten parkur yapacağız. Bir tane slime bile olsun. Bir tane düşüneyim. Ha. Aslında onu bunu boş verin. Aklıma daha iyi şey geldi. Belki de şimdiden anlamışsınızdır. <laughs> Ve şunu da alalım. Aa, şimdi son. Evet. Kızıltaş. Evet. Ha. Şimdi. Aa, sen gel bakayım şuraya. Birazdan çok güzel olacak. <laughs> Sen şöyle yandan koy. Koyamıyorum. Çekil. Çok ağır. Tamam. Evet, ben başkasını bulacağım. Ha, tam tersi. Ha. Şuraya şey mi koyuyorduk? Adını unuttum. Redstone karşılaştırıcı. Otomatik olmuyor.
Neyse böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar bu parkur dünyası bu kadar yeter. Şimdi şey yapalım. Size tren dünyasını göstermiştim herhalde. Artık onu da başka bir videoda veya bu videoda gösterebilirsem gösteririm. Yalnız benim tabletimin kalemi nerede? Neyse. Bunu bu dünyayı arkadaşımla yaptık. Ay, tıp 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 tıp. Yum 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 yum. Ve geldik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen ben hep elimde yanımda hep bunu taşıyormuşum. Ve arkadaşlar burada tünel var. Bunu kim yaptı böyle? Arkadaşım yapmış herhalde. Sonra geldiğinde bakar. Hem de orada ne var biliyor musunuz? Gizli oda ama buraya daha bir şey yapmadık. Farkındaysanız sesim biraz kötü olmuş. Hasta oldum herhalde. Burada balık evimiz var. Balık tutma evimiz. Şimdi size ilk baştan göstereyim. İlk başta benim yaptığım gemi var. Arkadaşım da sonradan birazcık düzeltti güzelce. Ben gemi yapamıyorum. Biraz kötü yaptım, kusura bakmayın. İşte böyle. Ve silah modu da çok gerçekçi. Baksanıza. Dürbün de açabiliyor. Aa, sincap. Ben onu götüreceğim. Sincap. Bunu götürmem lazım. Adını da Fora koyacağım. Bizim sınıftakilerin çoğu hayvana benzediği için onlara ad veriyorum. Mesela burada Emir Bey'in eşi, burada Bebe Patates, burada Bebe Çınar, Bebe Çınar. Bunlar öpüşürken görmüştüm onlar bebekken. Burada Patates, Halit Bey, Emir Bey'in çocuğu, Emir Bey, Halit Bey'in eşi, Çınar Bey, Halit Bey'in çocuğu ve Çınar Bey'in eşi.
Şimdi ben sincap nerede? Senin adın Fora olacak. Çünkü sen en çok Fora'ya benziyorsun. Of, şu yağmur şeyini kapatmayı biliyorum ama üşeniyorum. Fora Bey. Fora Bey. <laughs> Örsü kırmışım değil mi? Kırdım herhalde. Şimdi en baştan başlayalım. İşte burada gemi var, göstermiştim. Burada köprü yaptım. Böyle suyun altında ışıklandırmalar var. Burası bahçe. Restoranın bahçesi göstermiştim. Şimdi restoranın içini gösterelim. Burada moniler de var bu arada. Moni moni moni. İşte burada böyle şeyler var. Böyle. Burası VIP yeri. Burada tuvaletimiz var. İşte böyle bir restoran arkadaşlar. Burada kurtuluşlarımız var. Burada hep de Enderman görüyorum. Hem de bunlar silah mermisinden kaçıyor. Neyse. Burada silah modunda bir sürü şey geliyor. Bak kılıç falan da. Ama bunlar başka bir modun. Şunlar da falan. Baksana da bayağı bir şey var. Bayağı bir yeni yapılar da geldi. Burada köprümüz var. Gizli yeri gösterdim. Hani köprümüz böyle. Burası balık evimiz. Sonra şöyle geçiyorum. Burada balık tutma şeyleri var. Böyle güzel oturma yerlerimiz. Şurada bizim arkadaşımızla balık evinde kalmak için güzel bir gizli yer yaptık. Burası arkadaşımın eşyaları. Yazan kedi adam. Onda farklısı var. Ama bende orijinali var. Aslında onları yine de sıfırlayacağız. Yine sıfırlayacağız. Yani onlar eski. İşte burası balık evi. Şunları arkadaşım eklemiş. Şunu şimdi ağzına. Lan. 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 Git lan buradan.
Ya. Artık öleceksin. Ya. Öldü. Burası işte böyle yollar da var. Burada köprümüz var. Böyle. Böyle köprümüz var. Köprümüz var. Güzel bir köprü. Burada da chicken chuck. Ay. La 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 lava. Niye burada bir sürü sürekli tavuklar spamlanıyor biliyor musunuz? Çünkü şuradaki tavuklar yumurtluyor. Yumurtladıklarında geliyor. Altta bak bak gördüğünüz gibi şunlar var. Buradan buraya gidiyor. Buradan da yumurtalara çıkıyor ve geliyor. Keşke sadece bir tane tavuk koysaydım. Gidin lan buradan. Üzgünüm, her yer tavuk olmaması lazım. Eskiden Armadillo modu geldiğinde şey yapardım. Bütün evler yapmıştım, çok güzel. Bu evlerin içini de doldurmuştum. Arkadaşlar ben sanırım bir şey yapacağım. Onların hepsi şimdi ölüm günü. Artık rahatız arkadaşlar. Of. Şimdi arkadaşlar ben bunun içine sadece bir tane tavuk koyacağım. Sadece hatta 3, 4, 5 tane koyalım. 10 tane mi koysak? 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Heh.
Yani bir kere 500 tane falan tavuk koymaya başlamıştım. Onları koyduktan sonra da yanlış blok kırdım ve tavuk patlaması yaşandı. Onu yaparsam yapmıştım ve ancak arkadaşımla birlikte zar zor düzelttik. Oha! Nasıl oldu lan? Oo, orayı kırmışım. Bom bom lilo krokodilo. Kötü ve sos. Ben la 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 la. Kukle de kukle. Yanları kapatsak. Evet, şu arkadaşlar, şurada bir piston var. Şöyle bir kırsak. Şuralarda piston var. Bir tane şundan, bir tane de başka piston yok. Yapışkan piston. Ay çok yaşayayım. Ben öf.
Geride miydi acaba? Şöyle bir geriye koysak. Şunları bir yerine koyalım. Şunu alalım. La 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 lava. Ch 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 chicken. Steve chicken ya. And the bell. Who one? The bell. Who la la la. Ay arkadaşlar sesim gitmiş. Konuşamıyorum. Ve o müzik benim ezberimde sadece bazen yer olduğu için söyleyemiyorum. Lan. En iyisi bunu yapmayalım. En son nasıldı? Böyle olsun en iyisi. Saniye. Arkadaşlar acaba buraya gelmiş mi? Gelmemiş. Ha? Gelmiş. En iyisi şu camdan bakalım. Şu kadar şey. Şunları alalım. Tavuk mu çıktı? Ha, çıkmamış. Aa, nem nem. Kısaca burada takılı, bu hiç farkında değilim.
Bir de arkadaşlar böyle bir kulübemiz var. Bakın çok tatlı değil mi? Şöyle yol yapıyoruz. Ama hepsi daha bitmedi. Şöyle de bir şey var. Şunu kırsak mı ya? Daha mı kötü oldu sanki? Neyse. Ben korktum bir an Enderman görünce. Birisi geldi sandım, hacker falan. Bizim dünyamızda hep hacker, ay, hep Endermanler falan çıkıyor. Gel lan buraya. Artık öldü. Ölmedi. Canı kaldı. Endermanler havai fişekten kaçabiliyor mu? Aa, oyunun en nadir bloklarından biri geldi. Şaka değil. Çünkü çimen kırdığımızda elimize toprak geliyor ya, o yüzden. Arkadaşlar bu videomuz bitti. Diğer videomuzu görmek istiyorsanız kanalımıza gelebilirsiniz. Bay bay.